Arkadaşlarım, değerli dostlarım merhaba. on sekiz Ocak iki bin yirmi iki Salı günü için arkadaşlar. üç karşılaşma seçtim. Değerli dostlar, videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar üç maç verdim ama yani tek tek oynayın. Bayağı da bir gündem var aslında arkadaşlar ama önemli olan tutturmak değerli dostlar. Yani bugün salı, yarın da var arkadaşlar. Yarın daha iyi maçlar var değerli dostlar. Veya her gün daha iyi arkadaşlar. Her iddaa günden sonra yani arkadaşlarla abi bugün de milyarlar kaçırdık. Abi şu kadar kaçırdık. Bu yani artık gülmeye başladım arkadaşlar. Yani olayları görmek önemli. Tabii ki her maçı kaçırmak. Bu hangi gün? Dur arkadaşlar. Dünkü kupon. Arkadaşlar dün Utrecht Ajax, Utrecht'in kendi evinde yenilmediğini, Ajax'la oynamadığını söylemiştim. Rahat aldı arkadaşlar. iki bir buçuk üstü en garanti şekilde demiştim. Sassuolo Hellas Verona'da iki olacağını, bir üstü olacağını, karşılıklı gol olacağını değerli dostlar söylemiştim, geldi. On, valla bu Rennes Bordeaux, Bordeaux beni şaşırttı arkadaşlar. Ben bu maç neyse kazanacağını, yani bu küme düşmeden de kurtulacağı aklıma geldi ama mümkün. Schalke'de bir bir kaldı. Arkadaşlar bu ikinci ligde üç maç verdim. İkisi iki iki. Biri de arkadaşlar bir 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 oldu. Verdiğim maçlar. Valla kendimi de kutluyorum. Bu Set Paulo ve Darmstadt'ı iki iki arkadaş. İkisinde iki iki skor arkadaşlar. on beş on iki bilmiş yani. Ona da tek tek de yakalamış. Bu Schalke de bir bir bitti. Yani felaket. Aslında bu Regensburg ve nerede o? Paderborn'u da biz yakaladık arkadaşlar. Yani bütün maçlarda veremiyorum değerli dostlar. Buradan müthiş bir lig oynanıyor arkadaşlar. Çok fena. Heidenheim de yanaştı. O da otuz üç şu anda değerli dostlar. Werder, Hamburg, Schalke valla ne olacağı belli değil arkadaşlar. Yani Darmstadt'ın bile iki iki kalması yani müthiş değerli dostlar. Onun dışında Elche'nin alacağını söylemiştim arkadaşlar. Ama bu oranlar iki, bu artık arkadaşlar iki buçukta da bizi yanıltmaya başladılar değerli dostlar. Bu maç bu oranla iki buçuk olması lazım ama bir sıfır. Elche'nin kazanacağını söylemiştim. Videoya tekrar dönebilirsiniz. Strasbourg ikiden bir oldu. Bir üst arkadaşlar benim için. Bu Hatay Galatasaray. Ben Hatay'ı alacak demiştim arkadaşlar. Bir arkadaş elli bin basıyor. Maalesef Galatasaray yani ne hikmet. Yani madem basıyorsun Galatasaray bir buçuk üstü oyna. Yani ve artı ben bu maçın üstü olacağını hiç sanmadım arkadaşlar. Bu maçı alt dedim ama Hatay alır dedim ama ma- bu maçta üst bitti arkadaşlar. Yani artık felaket, yani bu alt üstte de acayip sonuçlar çıkmaya başladı. doksan oran arkadaşlar. Yine bir dört iki var. O da yetmiş oranlı. Bu Sassuolo Hellas. Dur onun bakalım.
altmış değerli dostlar. Yalnız burada yetmişti arkadaşlar. Benim arkadaşım yakalamış bu. Pardon dur. Şurada yetmiş. Doğru. yetmişten. Çünkü arkadaşım yakaladığı için biliyorum arkadaşlar. bin liraya yetmiş bin. Değerli dostlar. iki dört skor oynamış. Bu iki ikileri bilen. Değerli dostlar. Başka valla bu Sporting alır ama iki buçuk demiştik, olmadı arkadaşlar. Real Madrid iki sıfır aldı. Penaltı gitti. Bizim arkadaş çok büyük bastı, kaybetti arkadaşlar. Maç iki bir olsa maç sonu bir iki buçuk çok yüksek. Müthiş bir para attıydı arkadaşlar. Penaltı kaçınca kaybetti. Maç iki sıfır bitti. Atalanta Inter'de valla herkesi yatırdı arkadaşlar. Bizi de yatırdı. Herkesi yatırdı değerli dostlar. Ters köşe. Aynen ters köşe arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar gelelim bu bugünün arkadaşlar böyle bir kupon verdik. İçinize kafanıza yatan öyle. Arkadaşlar birinci maçımız Karagümrük Beşiktaş. Değerli dostlar şöyle bir bakalım. iki doksan bir seksen yedi oranlar değerli dostlar. Şöyle canlı puan durumu. Beşiktaş'ta uzun bir zamandan sonra maç kazandı arkadaşlar. otuz üç otuz. Karagümrük'te yirmi dokuz otuz. dokuz kişiyle Fenerbahçe bunu yenemedi arkadaşlar. Yani Türkiye Ligi'nin ne olduğunu iç sahada Beşiktaş on bir maçta sekiz galibiyet, bir beraberlik, iki yenilgi, yirmi beş puan değerli dostlar. Gaziantep'le beraber en iyi iç saha performansına sahip. Deplasmanda da Karagümrük dört iki beş on dört. Genelde Trabzon dışında arkadaşlar en çok puanı Trabzon almış. Yani Alanya almış. Neyse arkadaşlar. Şöyle tekrar dönelim genele. İddiaya gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar karşılaşma iki buçuk üst diyor. Karşılıklı gol var diyor. Artık size bıraktım. Hem iki buçuk üst hem karşılıklı gol var diyor arkadaşlar bu maç. Hangisi ne oynarsınız bilemem. Yani bir seçim yapın. Taraf oynamak istiyorsanız arkadaşlar yani seçim yapın değerli dostlar. Taraf oynamak istiyorsanız. Mesela bir iki buçuk dört iki iki buçuk iki altmış oranlar. Şöyle bir Covid'e falan da bakalım arkadaşlar. Karagümrük'te Kerim Frei ve Ahmet Musa, Beşiktaş'ta N'Koudou, Umut Meraş, Mert Günok, N'Sakala, Atiba, Alex Teixeira. Zaten Alex Teixeira'nın varlığı yokluğu da belli değil arkadaşlar. Olsa da olmasa da bir şey fark etmiyor. Değerli dostlar. Valla tahmini size bırakıyorum arkadaşlar. Oranlar bu. Değerli dostlar. İlk yarıya bakalım. üç yirmi iki otuz dokuz.
Arkadaşlar karşılıklı gol var. Karagümrük Beşiktaş değerli dostlar. Birinci maçımız bu. İkinci maçımız Real Betis Alaves değerli dostlar. bir otuz beş beş yirmi. Şöyle puan durumuna bakalım. Real Betis üçüncü sırada otuz dört puan. Alaves küme düşme hattında. yirmi maçta on yedi puanla. Şöyle bir iç sahaya bakalım. Real Betis beş iki üç on dokuz on iki deplasman zaten sonlarda arkadaşlar. Alaves bir iki altı sekize on yedi değerli dostlar. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Maç kesinlikle alt diyor arkadaşlar. Bir kere onu söyleyeyim. Maç altı arkadaşlar gösteriyor. Valla arkadaşlar ya bir üç buçuk alt ya iki üç buçuk alt. Hangisini oynarsanız, ama ben ilk yarı iki olacağını düşünüyorum bu maçın. Arkadaşlar ilk yarıda iki olursa maçın da alt olduğunu düşünürsek arkadaşlar bizim şeyimiz ikiden sıfır on beş ya da ikiden iki sekiz yirmi değerli dostlar. Yani böyle de sürpriz bir tek maç yapabilirsiniz. Bakın ilk yarı iki, ikiden sıfır ve ikiden iki arkadaşlar. Çünkü maç alt gösteriyor değerli dostlar. Ama bu son dört beş günde de arkadaşlar tamamen bu alt üstte de yanılmaya başladım. Yani değerler üzerinde alt üst dediğim için yani bir, bir ay öncesinde arkadaşlar onda dokuzdu benim alt üst. Değerli dostlar. Dün mesela Galatasaray maçı alt gösteriyor, üst bitiyor. Artı Inter maçı arkadaşlar üst gösteriyor. Alt, altta Inter maçı arkadaşlar. Atalanta Inter maçı dört beş gol gösteriyor. Değerli dostlar. Olmadı. Real Betis Alaves üç buçuk alt arkadaşlar. Preston Sheffield United arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İddiada değerli dostlar iki kırk dört iki yirmi altı oranlar, canlı puan durumuna birkaç maçta yorumlayalım arkadaşlar. Sheffield United son maçta yenildi. Beni hayal kırıklığına uğrattı arkadaşlar. yirmi dokuz otuz büyük kaybettik biz o maçta. Preston'da yirmi yedi otuz. Preston'ın ben bu sene bir çok büyük bir kazını yedim arkadaşlar. Bir üç sıfır yenikti, üç üç mü oldu ya da üç sıfır önde üç üç mü bitti maç. Öyle bir yani büyük bir kaybettim. Şöyle bir iç sahaya bakalım arkadaşlar. Valla bu Preston kendi evinde on iki maçta beş beş iki, iki yenilgisi var. yirmi puan. İyi puan toplamış arkadaşlar. Liderin de Blackburn'de otuz olduğunu düşünürsek arkadaşlar iyi puan. Deplasmanda arkadaşlar Sheffield United'da beş üç beş on sekiz puan toplamış. Değerli dostlar on dört gol atıp on dokuz gol yemiş. Arkadaşlar şöyle dönelim değerli dostlar.
Arkadaşlar maç üst diyor. iki buçuk üst. Yani iki buçuk üst karşılıklı gol var. Hangisini artık değerli dostlar değerlendirirseniz yani üstü altıda size bırakıyorum arkadaşlar. bir iki buçuk veya bir bir buçuk. Bu da çok yüksek. Bakın bir bir buçuk üç on iki bir buçuk iki seksen beş. Arkadaşlar oranlar da iyi. Oranlar da iyi. Şöyle bir bakalım. iki doksan beş iki seksen İlk yarı bir olma ihtimali. Arkadaşlar ilk yarı bir olsa yani size bırakıyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyelim. iki buçuk dolu karşılıklı gol var da arkadaşlar. Ben karşılıklı gol var diyorum. bir altmış dört orandan değerli dostlar. Maçlarımız bu. üç maç verdim. Arkadaşlar mümkünse tek maç oynayın. Valla Gaziantep'te çok şey var arkadaşlar. Korona da. Yeni Malatya'da bir iki üç futbolcu transfer etti bilmiyorum. Yani ne olur ne olmaz. Her şey olabilir. Başka Burnley Watford. Valla ben maç sonu iki dedim arkadaşlar. Ben de öyle fırıldak yok değerli dostlar. Maç sonu iki, iki buçuk oynadım arkadaşlar. Bu maçı ben gelir gelmez bilemem değerli dostlar. Yani üç buçuğa da atacağım arkadaşlar. Yani bana öyle geldi. İçime öyle doğdu. Brighton Chelsea. Chelsea koptu falan. Valla ben maç sonu iki, iki buçukta bunu oynadım arkadaşlar. Tek maç iki kırk üçten. Hiç Brighton oynamadım. Neyse normalde on yedi, yedi bilmiyorum elime. Belki oynarım arkadaşlar. Yani belki bir, iki buçuk, üç buçukta atabilirim. Yani ben bu maçın üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bana üst geliyor. Değerli dostlar şöyle saate bakalım. Başka Cadiz, Espanyol. Buna da bakalım. Bu Cadiz de enteresan bir takım arkadaşlar. Ne sağ belli, ne solu belli. Valla maç üst diyor arkadaşlar. Maç üst diyor. iki seksen beş, iki sıfır beş olaylar gene üç kırk beş, iki. Valla onu bilmiyorum. Maç üst diyor arkadaşlar. iki buçuk üst gösteriyor. Şöyle Espanyol'a bakalım. Cadiz yedi beş yirmi üç yirmi dört. Cadiz on beş otuz dört. Çok gol atan. Valla bilmiyorum. Üst diyor arkadaşlar maç. iki buçuk üst gösteriyor. Başka valla ben Juventus bu Sampdoria'yı yenmesi lazım arkadaşlar. Juventus'un müthiş bir hocası var arkadaşlar. Yani müthiş. Allegrini. İyi bir hoca arkadaşlar. Hafta içi de ben şey Inter maçında bunu oynamıştım arkadaşlar. bir bir bitti, uzadı. Inter aldı değerli dostlar. Yani bu Juventus'un arkadaşlar bir sıfır iki sıfır alacağını düşünüyorum. Yani Sampdoria çok yaşlı bir takım değerli dostlar. bir iki buçuk alt üç on beş. Şöyle on beş on beş ilk yarı bakalım. iki Sampdoria. Valla paraya ihtiyaç olabilir arkadaşlar. İlk yarı iki olabilir ha. Onu söyleyeyim. ikiden sıfır kaç? on beş olabilir yani. Şeye gidebilir. İkisinden nasılsa paraya ihtiyacı var arkadaşlar. Koronadan dolayı. ikiden sıfır on beş oran. Niye olmasın? İlk yarı iki olabilir arkadaşlar. Dikkat edin.
Başka başka. Bu Set Pauli Borussia Dortmund. Bu karşı gol var olur arkadaşlar. Yani üst olur bu maç. Bunu söyleyeyim. Yani bir fırlak işler dönmezse arkadaş Set Pauli de iyi futbol oynuyor arkadaşlar. Bu maç üst olur. iki buçuk üst bir bakalım. Yani şöyle bir kadroya bakalım. Borussia Dortmund sakat kimmiş? Morey, Koulibaly, Vırsırt arkadaşlar. Yani bu maç bir bakalım şöyle arkadaşlar. Her şey olabilir onu söyleyeyim. dört seksen bir altmış iki. Arkadaşlar paranızı bölün demek istedim. Yani şimdi bir bütçe çıkartın ona göre arkadaşlar. Mesela ilk yarı bir, birden sıfır, ikiden sıfır, ikiden bir, birden iki, öyle üç lira, beş lira, on lira arkadaşlar. Böyle şeyler oynayın. Yani bu pandemide çıkmayacak sonuç yok değerli dostlar. Karşı gol bir kırk bir vermiş. Yani her şey olabilir değerli dostlar. Acayip biz yani bundan önceki oynadığınız tüm iddiayı falan unutun. Yani geçmişi unutmadığınız sürece para falan kazanamazsınız. Hep verirsiniz. Neyiniz var neyiniz yok kaybedersiniz arkadaşlar. Bu maç karşı gol var olur. Geçmişi unutun arkadaşlar. Geç, bu vallahi arkadaşlar. Bu Fulham Birmingham maçı bu İngiltere Championship'te karşıma almayacağım tek takım Birmingham arkadaşlar benim. Bir bakalım. yedi ilk yarı iki niye olmasın arkadaşlar? Şöyle bir üst alta bir bakayım arkadaşlar. Bir dakika. Valla iki üç gol gösteriyor arkadaşlar. İlk yarı iki bittiğini düşünürsek arkadaşlar ikiden sıfır on dokuz ikiden valla arkadaşlar ilk yarı iki biterse bu maç her şey olabilir. Her şey. ikiden bir de olabilir. ikiden iki de olabilir. ikiden sıfır da olabilir. Küçük bir miktar atın arkadaşlar. Değerli dostlar. Daha doğrusu arkadaşlar bu ilk yarı maçtan dört ve üstü arkadaşlar. beş tane maç seçin. Sistem iki, üç, dört, beş atın ya. Ben hep öyle yapıyorum değerli dostlar. üç tane dört tane takılı mı zaten olay bitiyor arkadaşlar. En kötüsü dört beş olan. Yani şeyden sonra Covid'den sonra artık arkadaşlar her ben bu Rangers arkadaşlar oynamama sebebi ben ben arkadaşlar inanın belki elli tane daire kaybettim bu Rangers'la şey yüzünden değerli dostlar. Nedir o? Öbür fırıldak takım Celtic yüzünden arkadaşlar. Ben neler kaybettim bu iki takım. Bu takım Juventus, <clears throat> Real Madrid arkadaşlar kaybettiğim paralar var ya. Yani üstten arkadaşlar taraftan falan değil yani. Üst demişim hep bir sıfır iki sıfır bitmiş değerli dostlar. O Paris Saint Germain iki sıfır. altmışıncı dakika maç iki sıfır iki sıfır bitti arkadaşlar. Yani öyle hep dört yüz beş yüz milyar arkadaşlar. Yani o kaybettiğim senelerde de o dört yüz beş yüz milyarlara Ankara'da dört beş tane daire alırsın arkadaşlar. Yani o derece. O yüzden ben bu maçlara girmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım mesela ne olurmuş. Hemen kapatacağım arkadaşlar. Üst gözüküyor.
Üst gözüküyor arkadaşlar. İnşallah yenilirsin. Rangers inşallah. Perişan olursun. Bir bakalım. dörtlü. İnşallah birden bir olur. bir iki buçuk üstü olur. sekiz yirmi. sekiz yirmi de benim oranım. İnşallah yenilirsin. Başka da bir şey demem. O derecede sevmediğim bir takım. Değerli dostlar, mutlu bir salı günü diliyorum. Arkadaşlar lütfen Karagümrük, Beşiktaş, Real Betis, Alaves, Preston, Sheffield ve birkaç maç yorumladım. Tek maç. Arkadaşlar en fazla ikili yapın. Değerli dostlar en fazla ikili yapın. Arkadaşlar her sonucun olacağını hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Covid dönemi. Yani eski iddaa sistemini artık unutun değerli dostlar. Eski iddaa sistemi bitti arkadaşlar. Artık her sonucun çıktı. Artık dört ikiler çıkmaya başladı arkadaşlar. üç üçü geçtik. Şimdi dört ikiye geçtik. Biz de modaya uyacağız. İngiltere'deki ve Avusturya'daki arkadaşım üç üç oynuyordunuz. dört ikiye geçin arkadaşlar. dört iki iki dört skorlara geçin. Bayağı bir üç üç yakaladık ama artık dört iki iki dörde geçin. Mutlu bir salı günü diliyorum sevdiklerinizle. Lütfen videoyu izledikten sonra bir beğeni, abone olun köşesine destek verirseniz minnettar olurum. Hoşça dostça kalın. Her şey için teşekkürler.